Bu perşembe A yüz bire Xiaomi Poco C kırk cep telefonu gelecek. Ürünün özelliklerini, piyasa fiyatlarını, müşteri yorumlarını ve müşteri sorularını hep beraber inceleyelim. kırk cep telefonu on üç megapiksel arka kamera, beş megapiksel ön kamera, parmak izi sensörü, altı bin miliamper batarya, çok yüksek bir batarya. iki yılda garantili cep telefonu A yüz bire üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye, dört bin T L'ye geliyor. Piyasada bundan daha ucuzu var. Şu anda daha ucuzu alabileceğiniz bir yer. Hemen bakalım. Xiaomi Poco C kırk cep telefonu şu anda en ucuz Trendyol'da üç bin sekiz yüz kırk dokuz T L'ye satışta. Bakalım piyasada fiyatları ne kadar? P T T A V M'de de üç bin sekiz yüz altmış dokuz T L. N on bir nokta com yukarıda ancak reklam olduğu için yukarıda fiyatı pahalı dört bin yüz kırk iki T L. Harca Bitmez diye bir sitede üç bin sekiz yüz elli dokuz T L. Fiyatları bu şekilde. Hepsi burada da üç bin dokuz yüz altmış üç T L. Yani dört bin liradan aşağı normalde fiyatları. A yüz birdeki fiyatlardan daha uygun bir şekilde Trendyol'da şu anda bu telefon mevcut. Şimdi bu telefonun müşteri yorumlarını ve özelliklerini bir de buradan inceleyelim. Kargo bedava gösterilmiş. Cep telefonu bu şekilde, arka kamerası bu şekilde. Parmak izi sensörü orada. Gördüğünüz gibi ekranda kamera bu şekilde yer edinmiş. Çerçeveleri de bu şekilde. Şimdi müşteri yorumlarını inceleyelim. Çok fazla bir yorum yapılmamış. altı müşteri beş yıldız vermiş. iki, bir müşteri iki yıldız, bir müşteri de tek yıldız vermiş. Bakabiliriz hepsine. İyi, tavsiye ederim. Süper ürün, teşekkür ederim. Uygun fiyat, hızlı gönderi, teşekkür ederim. Fiyatına göre çok iyi batarya. Evet, bataryası gerçekten çok yüksek. Bir kişi hiç iyi telefon değil, dönüyor ekran bulanık demiş. Fiyat uygun, cihaz güzel, kutu açılımı videosu linkte diye bir link bırakmış. Açıklama kısmına bir kutu açılımı linki bırakırım sizin için. Oradan kutu açılımını da inceleyebilirsiniz. Kamera orta karar, N F C yok. Yani N F C özelliği yokmuş, N F C özelliği yokmuş. Yani temassız bir şekilde ödeme yapamıyorsunuz, kartınızı okutamıyorsunuz, ne bileyim, akbilinize para yükleyemiyorsunuz. Pil süresi çok iyi. Donma kasılma yaşamıyoruz demiş. Yakınlık sensöründe problem var demiş. Telefon bu şekilde. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. Bu tür indirimlerden haberdar olmak ve piyasa fiyatlarını öğrenmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.